Like yesterday, I teach the, the principle agility and force together. Okay, so I do okay, and then the last one. Yes, okay. Hey! 走！哎！好！哎！啊！好、嗯！哎<往>！啊！啊！嗯 Yeah. Martial arts uh, very complete uh, with uh, many parts of program. Uh, we have a part for the self defense, the traditional part of the individual training, uh, sport competition. Uh, so we are involved in many many kind of uh, work and it's very interesting. Uh, E Wovinam sporu içinde birçok eee branşı barındıran, birçok tekniği barındıran, eee dengeyi baz alan bir spor dalı. Wovinam in this moment is uh, developing uh, around the world. Şu an tüm dünyada eee Wovinam'ı eee yayıyoruz. E, yes, okay. I'm very happy and proud to be here in Turkey. Eee uh, to... Türkiye'de olmaktan çok mutluyuz to to spread also Ovinam here because uh, it's very important uh, to have the a link uh, i think that turkey is a is a perfect link between asia and europe uh. Uh -huh. ee, bizim için türkiye çok önemliydi asya ve avrupa arasındaki bağlantısı nedeniyle bu şekilde Vovinam'ı e, daha çok yayacağımızı düşünüyoruz bu soruyu ben öncelikle e, benim kendi e, karate ve buşu faaliyetlerinden sonra internet üzerinde Diğer dövüş sporlarının, dünyada yapılan dövüş sporlarını e, hobi olarak araştırmamla başladı aslında. İngilizce kaynaklardan e, dünya çapında yapılan, Türkiye'de olan veya olmayan branşları araştırdım, okumak istedim. Bunları Türkçeye çevirerek e, aslında böyle bir branşla tanışıp Türkiye'ye getirmek gibi bir fikirle ortaya çıkmadı aslında. E, bu branşlara sonra baktım, merak ettim. Yani neden Türkiye'de yok? Türkiye'de olanlar nasıl gelmiş vesaire araştırdım kendim bu branşlara gönül vermiş birisi olarak. Sonra e, birkaç branş dikkatimi çekti. Vovinam da bunların arasındaydı. Bolu'da mevcut branşlarımızın yanında bu branşı yap, yapamayacağımızı, yapamayacağımızı düşündüm. Daha sonra itibata geçtim. Avrupa Vovinam Federasyonu ile. Hocamız Avrupa Vovinam Federasyonu Başkan Yardımcısı ve Teknik Direktörü, Teknik Sorumlusu. E, o da onların da çok sıcak karşılaması dolayı e, bu branşı Türkiye'ye getirmeyi düşündük. Vovinam, Türk halkını sevebileceği bir branş. E, kıyafeti, tekniği, e, yayılma bakımı, ülkedeki, dünyadaki yayılma bakımı bakımından e, Türkiye'de sevilebilecek bir branş. Bu konuda yani inançlıyız, araştırma imkanımız da oldu, hocalarla görüşme imkanımız da oldu. Tabi bu da seminerden sonra Vovinam faaliyetleri Bolu'da düzenli olarak devam edecek. Mavi kıyafetle beraber, kendi kıyafetiyle beraber. Ee, i̇nşallah Aralık ayındaki İtalya'da düzenlenecek Avrupa Şampiyonası'na Bolu'dan e, bir milli takım, Vovinam milli takım oluşturarak İtalya'ya gidip müsabakalara katılacağız. İnşallah iki yıla kadar da bir ulusal Vovinam şampiyonası, Türkiye Vovinam şampiyonası düzenleme planımız var.